Merhaba arkadaşlar. Bugün fındıklı anne kurabiyesi yapacağım. 2 adet yumurta, 2 büyük çay bardağı şeker. Karıştırıyoruz şimdi. Güzelce çırpalım. 1 çay bardağı ev yoğurdu koydum ben. Sulu ev yoğurdu. 1 çay bardağı da sıvı yağ ve tereyağı karışık yarı yarıya hazırladım. Onu karıştırıyorum. Un miktarını vermiyorum. Yoğurdun kıvamı veya yumurtaların büyüklüğü un miktarını değiştirebilir. O yüzden aldığı kadar un diyoruz. Ele yapışan, kulak memesinden daha yumuşak bir hamur olacak. Elinizi yağlayarak toparlayabilirsiniz hamuru. Çok güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Denemenizi isterim. Bir paket vanilya ilave ettim. Bir paket kabartma tozu. Bir çay kaşığı da karbonat ilave ediyorum. Hamurumuzu toparlayalım. Biraz daha un ilave edeceğiz. Hamurumu toparladım. Ellerimi yağlıyorum gördüğünüz gibi. Ben dondurma kaşığıyla şekil vermek istedim bugün. Siz istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Hepsi aynı boy olsun diye bu şekilde yaptım. İsterseniz tartarak da yapabilirsiniz. Yuvarlak şekil verip bir yumurtayı çırpıp ona batırıyorum hamurları. Daha sonra da dövülmüş fındıklara batırıyorum. Üzeri çıtır çıtır çok güzel kurabiyeler olacak arkadaşlar. Bu şekilde hepsini tepsiye yerleştiriyoruz.
Yumurtanın sarısı ve beyazı birlikte çırpılmış olsun arkadaşlar. Fındıklarınız dökülmez bu şekilde yaparsanız üzerinden. Gördüğünüz gibi hepsini tepsiye yerleştirdim. 180 derece ısınmış, alt üst ayarda ısınmış fırında pişireceğim kurabiyelerimi. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Fındıklar kıtır kıtır. Kurabiyeler çok güzel pişti. Ilınınca <laughs> ılınınca servis tabağına alıyorum. İkrama hazır kurabiyelerimiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.